Arkadaşlar, bu birazdan yollayacağım videonun fragmanı olacak. E, az, birazdan yollayacağım videoda korku içeriği olabilir. Oyun biraz yaş kısıtı yüksek. Korku içeriği var. Söyle. Ani bir jumpscare gelebilir onun. Jumpscare ne bilmeyenler için kısaca bir anlatayım. Ekrana aniden bir şey gelince sıçrarsınız ya, ona kısacası İngilizce İngilizler jumpscare demiş. Ee, o yüzden işte yaşınız pek küçükse dört beş yaşlarında falansanız ya da bir iki yaşlarında falansanız önermem. Zaten bir iki yaşlarında YouTube verirse bu çıkar mı bilmiyorum ama artık Allah ne verdiyse hepinize iyi seyirler. Umarım kanalıma abone olursunuz. Bye bye.